Güzeller, nasılsınız? Ay sese bak. Tipime bak. Ben iyi değilim. Hastayım galiba. Boğazım, bademciklerim oldu tahminim. Boğazım sabah kalktığımdan beri çok kötü böyle. Önce karıncalanıyordu böyle kulaklarımın içi, boğazım. <clears throat> Şu an bayağı gitgide kötüleşiyor. Hasta olacağım galiba. Hiç istemiyorum. Sabah um, ay size günümü anlatacağım ama hasta olduğumu söyleyerek başlıyorum. Önce çorba. Aydeciğim <laughs> çok teşekkür ederim. Bana işkembe çorbası göndermişti. Ta Almanyalardan, o paket olanlardan. Şu an onu yaptım. Çünkü böyle boğazım için yumuşatacak bir şeyler istiyordum. <laughs> Onu yaptım. İçine tabii paket işkembe çorbası bu. İçine biraz limon koydum, sirke koydum, bir diş de sarımsak koydum. Huu. Şimdi onu yiyeceğim. Koka koka. Yedikten sonra size döneceğim. Günümü anlatacağım. Suratımın böyle olmasının sebebi az önce yüzümü yıkadım. Ve göz kremi falan sürdüm. O yüzden böyle buralarım parlak parlak. Kaşlarımı doldurmadım gördüğünüz gibi. Baş ve keller. Üstümde Charlie'nin tişörtü. Harika bir gün yaşıyorum. Bugün biraz benim için hayal kırıklığı günüydü ve bir de mutluluk günüydü. Hepsini paylaşacağım sizinle. Geldim. Okey. Size bugünümü anlatayım. Çok sıcak. Sabah donuyordum uyandığımda. Bildiğiniz donuyordum. Şu anda da sıcak çorba içince bayıldım. Sıcaktan üstümü değiştirdim. Her neyse. Sabah uyandım. altı civarı. Um, altı civarı uyandım. Ondan sonra uyuyamadım. Bizim bugün normalde on buçukta randevumuz vardı. Ultrason randevusu. Ve işte biz evden dokuz elli gibi falan çıkarız diye düşünüyordum. O yüzden dedim hani uyumayayım, takılayım falan filan. Neyse yorumlarınızı okudum, kavgaları okudum, bana söylenenleri okudum. Bekle, beklenen şeylerdi zaten. Her neyse. Sonra kahvaltı ettim. Fakat kendimi çok kötü hissediyordum. Boğazım berbat haldeydi. Böyle çok em, ağrıyordu. Boğaz ağrım vardı. Yani eyvah dedim, ben şifayı kapıyorum galiba. İnşallah olmaz bir şey dedim ama her neyse. Sonra e, telefon geldi. Telefon aldım e, ultrason yerinde. Dün ne demiştim? Yemek yapmayabiliriz ama kesin olarak ultrasona gideceğiz demiştim değil mi? Yani ultrason planımızı değiştirmeyiz demiştim. <laughs> Bir ilk gerçekten. Yani hiçbir hayatta cidden hiçbir şeye kesin dememek lazım. Bir laf vardı. Hayat siz planlar yaparken başınızdan geçenlerdir diye. Bunu daha önce de söylemiştim. Aynı şey. Telefona <clears throat> aradılar. Tanımadığım bir numara. İşte böyle böyle biz şu şu mekandan arıyoruz. Ultrason yerinden bahsediyor. Bugün sizin on buçukta randevunuz vardı. Fakat bizim makinelerimizde bir arıza var. Merkezimiz kapa- kapandı bugün için. Ve e, yapamayacağız. Ultrasonunuzun tarihini değiştirmemiz gerekiyor. Doktorumuzla konuştuk. Doktorunuz bir hafta sonra almaya okey verdi. Haftaya cumaya alacağız. Kayınvalidemle ben, ben birbirimize baka kaldık böyle. Benim için hayal kırıklığı oldu tabii ki. Çünkü Yani çocuğu görmek istiyordum gidip. Yani yapacak bir şey yok. Normalde benim bildiğim anatomi ultrasonları yirmi hafta civarında olur. Bu geri zekalılar bana önce on sekiz haftaya verdiler. on sekiz haftada da bebek çok küçük, yeterince göremiyoruz deyip yirmi üç haftaya vermişler. Şimdi hafta yirmi dört haftalık olacağım. yirmi dördüncü haftada anatomi ultrasonu yapıldığını ilk defa duyuyorum ben. Ama doktorum olur demiş. Her neyse haftaya cuma günü gideceğim. Korkunç, çok aşırı sıcak. Ee, haftaya cuma günü gideceğim ve <laughs> umuyorum bu sefer ultrasonumuzu olacağız. O, bunu duyduktan sonra ben artık uyanık kalmamın bir anlamı yoktu. Yavaş yavaş böyle yorgun hissetmeye başlamıştım. Kendime vurdum kafayı, yattım. Uyandığımda boğazım daha da kötüydü. Şu an bayağı kötü boğazım. Ne yapsam bilmiyorum. İlaç falan almak istemiyorum. Eğer yarına kadar hiçbir şekilde düzelmezse yarın doktorumu arayacağım ve diyeceğim benim boğazım çok kötü, ne yapayım ben. Umarım grip falan olmuyorumdur. Umarım soğuk algınlığı falan değildir. İlaç kullanmamı gerektirecek hiçbir şey değildir. Her neyse. Ay hapşırık geliyor galiba. <coughs> Neyse. Evet, ben şifayı kapmışım. Nasıl kaptığımı bilmiyorum ama şifayı kapmışım. <clears throat> Sonra uyandıktan sonra ben kayınvalidem dedi ki sana iyi bir haberim var. Kapının önünde iki tane paket var. Bir baktım kapının önünde paketlerimiz var. Baby Registry'den, baby kaydından, parmak, parmak, baby, baby kaydından, bebek kaydından bize hediyeler göndermişsiniz. Gene çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Ya isim versem mi vermesem mi bilemedim. <clears throat> Çünkü birkaç takipçim ismimizi verme lütfen hani gösterdiğinde demişti. Bunları göstereceğim ama çok teşekkür ederim. <laughs> Bir tanesi bu tatlı ördek. Yani bugünün en güzel şeyi bunlar oldu cidden. Çocuğumu görememenin hayal kırıklığından ve hasta olmanın en önemlisi hayal kırıklığından sonra bunları görmek yüzümü güldürdü. Ördek geldi bir tane. Bunu bebeğin <clears throat> banyo suyuna koyuyorsunuz. Sıcaksa eğer su çok sıcaksa altında hot diyor, sıcak diyor. Yavruyu koyma, pişirme bunun içinde diyor. Çok teşekkür ederim. Daha sonra bunun Melisa'nın, e, bunu Me-, Melisa'nın Baby Registry'sinden çalmıştım fikir olarak. Hello Kitty'nin. E, böyle bir otuz altılı disposable, yani kullan at, e, pad bez gibi bir şey. <clears throat> Diyelim ki dışarıdasınız. Bebeğin altını dışarıda değiştireceksiniz. Bunun üstüne değiştirebiliyorsunuz bunlardan bir tanesinin üstünde. Ya da gene dışarıdasınız, bebeğin gazını çıkaracaksınız bir şekilde omzunuza koyup çıkarabiliyorsunuz. Yani kullan at. İç, içinde otuz altı tane var. Çok büyük kolaylık olabileceğini <clears throat> düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Daha sonra bir tanesini çıkardım. O kadar iğrenç katlayıp koyup ki göreceksiniz. Aralarındaki çirkini bulun. <laughs> Şu uçtakini. Şey bu. Washcloth. Ben washcloth diye bir şey Türkiye'de hiç duymamıştım. Fakat Amerikalılar çok kullanıyor. Yüz, kendi yüzlerini temizlemek için de kullanıyorlar. Bu da banyo esnasında bebeğin suratına su dökmek istemiyorsak bunlarla sileceğiz. Ya da işte yemek yedirirken ağzını burnunu silmek için, işte banyoda yüzünü, kulak arkasını falan ya da günlük böyle yüzünü falan temizlemek için.
O var. Ama bir tane daha bir şey vardı. <laughs> Nerede o? Bulamadım şu an. Neyse. Daha sonra biberon seti. Ana sütü. Ana sütü için biberon seti Medela markasının. Ee, şeyi bak ben daha önce dikkat etmemiştim. Çok iyi denk geldi. Ee, daha önce aldıklarımız, daha doğrusu daha önce bize gelen, ben daha önce hiç, hiç almadım ama e, bize Babies R Us'tan hediye edilmişti. Yani takipçilerden değil, Babies R Us kendisi hediye etmişti. sıfır ile üç ay arasıydı. Bunlar dört ile on iki ay arasıymış. Yani sıfır ile üçler kullanılamaz olduğunda hemen bunlar devreye girecek. Çok teşekkür ederim. Gerçekten yürekten teşekkür ederim. Daha sonra ya ama öbürünü nereye koymuşum ben? Düşürmüş müyüm acaba? Yo, yerde değil. Hayda Atilla mayda. Neyse. Nipple Shield var. <laughs> Emzirme esnasında yardımcı olsun diye. Hatta daha dün e, doktor tavsiye ediyordu. Doktor değil de o görüşme gitmiştim ya kadınla, o Nipple Shield kullanabilirsin diye. Bir tane de e, biberon ağzına takılan o emzik kafası vardı ama ve hangi markanın? M A M markasının, M A M markasının ve e, normal göğüse en yakın olanlardan diye duymuştum onun için. <laughs> Ama bulamıyorum şu anda. Buradaydı yani, oynuyordum kendisini ama şu anda bulamıyorum. Her neyse. Bir de o vardı. Çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten bugün şu ana kadar, günün bu saatine kadar yüzümü güldüren yegane şey oldu. Bunlar oldu yani. Yürekten teşekkür ediyorum gönderen arkadaşlara. Öyle. Şimdi gideceğim, bulaşık yıkayacağım biraz. Ee, mutfağı toplayacağım. Sonra kayınvalidemle e, poğaça yapmak istiyoruz. Eğer yaparsak çekeceğim. Benim halim olursa önce bir bulaşığı yıkayayım. Yani boğaz, hani vücut, vücudan kırgınlığım çok az var. Yani hiç yok diyemem ama az var. Hani iş göremez durumda değilim sonuçta. Ee, ama boğazım nahoş, böyle çok tatsızlık var üzerimde. Sıcak sıcak çorba içtim. Aslında çok sıcak içmeyin diyorlar ki çok sıcak içmemeye de çalıştım ama böyle canım çorba istedi. İşkembe çorbamı içtim. Hem içine sarımsak da koydum iyi gelir diye. Limon da koydum. İnşallah iyileşirim. Hasta olmak istemiyorum. Hem çalışmam lazım hem şu an hiç çekemem hastalık falan. Hem de ilaç kullanamam. <clears throat> Öyle. Ay, kaydetmeyi tamamen her zamanki gibi unuttuğum gerçeği. Bu tarifi bana e, Gülay isminde çok çok sevdiğim bir arkadaşım. Artık onlar takipçi değil benim gözümde. Arkadaşım verdi bana. E, ve bu tarifi üçüncü yapışım. E, eğer kendisi okey derse tarifi videonun altına koyabilirim. Tarif aslında çok zor bir tarif değil ama ufak püf noktaları var sağ olsun. Ee, ve çok güzel oluyor. Daha önce iki kere yaptım. Kayınvalidem bayıldı. Bugün onun rızası, onun rızası. Onun isteği üzerine üçüncü kez yapıyorum.
Ee, bakalım nasıl olacak. İlk tepsimi yaptım. Burada hala <clears throat> neydi bunun adı? Ee, hamurum var. Ee, bunların içinde mozzarella'ydı galiba koyduğum peynir. Evet, mozzarella peyniri var. Burada fontanella diye böyle biraz daha kokulu bir peynir var. Ben kokmuş peyniri çok seviyorum. Kokmuş. Ondan da koyacağım. Şimdi bunlar dinlenmeye bir tepsi daha yapacağım. Ondan sonra sanırım üç tepsi yapacağız. Yaptığımız son tepsiyle de e, tepside de neydi onun turkey, e, hindi kıymalı yapacağım. Kayınvalidem öyle istedi. Kendi, kendilerine durdukları yerde böyle şiştiler. Ee, birazdan fırına gidecekler. Ay hiç iyi değilim. <clears throat> Hiç iyi değilim. Kendimi kötü hissediyorum. Boğazım cidden kötü. İş yerine haber verdim. Dedim böyle böyle bugün. Yes mom, I'm fine. İş yerine haber verdim. Dedim böyle böyle yani iyi hissetmiyorum kendimi. Yarın daha kötü olursam doktoru arayacağım. Son anda size haber vermiş gibi olmayayım diye şimdiden söylüyorum dedim ama cidden kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Suratımdan da belli sanki gözlerim böyle bir sarı sarı. Bir bu eksikti. Um, o yüzden üzgünüm arkadaşlar. Bugünkü vlog. Ha bir de şu vlog. Bunlar vlog değil, bunlar video mevzusu var arkadaşlar. Bu yaptığıma vlogging deniyor. Yani vlogla video karşısında konuşma olayı vlog. Bir de bunun blog, blog, blog ver, blog versiyonu var. Yazarak yani bloglarınıza yazdığınız şey. Yani siz beğenseniz de beğenmeseniz de bunun genel şu an yaptığım şeyin adı vlog. Um, vlog her zaman dışarı çıkarak, dışarıyı göstererek olmuyor. Kamera karşısında oturup konuşma olayının adı vlog. Bizler, bizlere, bizler vlogger'ız, blogger değiliz. Blogger da yazanlar. Hani biliyorum beğenmediğiniz zaman <laughs> bu bir, bir vlog olmamış diyorsunuz ya. Aslında bu bir vlog. Siz içeriği beğenmeyebilirsiniz. Ona yapabileceğim bir şey yok yani, saygı duymak zorundayım. Ama e, bu bir vlog. Yani yaptığın şey vlog değil demeyin. Vlog yapıyorum şu an. Her neyse. Bugünkü vlogun içeriğini beğenmeme, beğenmeyeceğinizi tahmin ediyorum. Hastayım, yapacak bir şey yok. Bu hasta halimle kayınvalidem istedi diye poğaça yaptım. Şu an pişiyorlar. Piştikten sonra yiyeceğim, acıktım. Ee, bir tane ağrı kesici aldım. Çok öyle bir ağrım da yoksa kayınvalidem verdi. Ben de aldım. İlaç kullanmak istemiyorum fazla. Eğer iyi hissetmezsem yarın mecburen doktora gideceğim. Korkuyorum antibiyotik verecek diyor. Korkuyorum. İnternette araştırdım biraz, penisilin falan diyorlar. Hayır ya, istemiyorum penisilin falan. Mutsuzum şu an bayağı. Tadım yok. Dünden sorduğunuz şunu, rujum, makyajımı beğenmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Rujumu sormuştunuz. Golden Rose'un şu matte crayon, crayon lipsticklerinden yirmi bir numaralı rengi. Ee, dünkü makyajımı beğenmişsiniz. Yapmamı istiyorsunuz. Yarın eğer daha iyi hissedersem ve işe gidersem giderken makyaj yaparım diye tahmin ediyorum. Ya dünkünü ya da ondan bir önceki makyajımı da beğenmişsiniz. Onu yani ikisini de yapacağım bir gün size. Ee, böyle. Onun dışında sanırım bu kadar. Ee, Hamileyken böyle hastalık geçiren, boğaz enfeksiyonu vesaire geçiren var mı içinizde? Ne oluyor, ne yapmak lazım, eğer fikir verirseniz çok sevinirim. Ee, poğaçalarım bittikten sonra da göstereceğim. Evet. Ama dediğim gibi bugünkü böyle kısa ve tatlı, kısa yani kısa olacaktır diye tahmin ediyorum. Çok konuşmadım. Yani videoların sürelerine çok bakmadım ama kısa olacak diye tahmin ediyorum. Kusura bakmazsınız, ümit ediyorum. Öyle. <laughs> Video, um, videolar, videoyla bu kafayı videoyla bozdum. Hatta belki bugünkü sizi kesmez kısa oldu diye bir tane alışveriş videom vardı. Onu da yayınlarım belki. Yani bir video, bir günde iki video olmuş olur ve bunun kısalığı için belki biraz kendimi affettirmiş olurum diye ümit ediyorum. Ee, post... Ne saçmalıyorsun Bilge? Ay ne dediğimi bile bilmiyorum. Poğaça. Poğaça. Postane diyecektim. Poğaçaların pişince göstereceğim size. Uhu, harika görünüyorlar. Vallahi harika görünüyor. Bence muhteşem bir aşçıyım. Yes. Bunlar kıymalı olanlar. Ay yalan söylemişim. Bunlar kıymalı olanlar. Diğerleri peynirli efendim. Sabırsızlanıyorum.